Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyeriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar videoları ikiye bölmeyi düşünüyorum. Hani siz de yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bazı arkadaşlar söylüyordu hani biraz daha kısa olsa olur mu diye. Hani videoları böyle 5 maç değil de 3'er maç 3'er maç yayınlayıp izlemenizi biraz daha kolaylaştırmak adına belki atıyorum bir saat o an izleyemiyorsunuz da belki yarım saat o an ayırabilecek durumda olursunuz veya bir bölümü izleyip diğer bölümü daha sonra izlemeyi düşünebilirsiniz. Bu sebepten biraz daha ikiye bölüp sizinle paylaşmak istiyorum. Üçer üçer her hafta iki bölüm şeklinde üçer maç üçer maç şeklinde ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bayağıdır yani Galatasaray kariyerinde 1-2 hafta oldu video yapmayalı. Bir bakalım en son neler yapmıştık, nerede kaldık bir görelim. Ona göre tekrar devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önümüzdeki maç İzlanda'yla milli takım teknik direktörü olarak sahne alacağız. Dünya Kupası elemeleri başlıyor. Önümüzdeki sezon sonunda, hani bu sezon değil de sonraki sezon sonunda eğer becerebilirsek Dünya Kupası'na kalmak istiyoruz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nden maalesef Barcelona'ya son 16 turunda elendik. Şu anda önümüzde Dünya Kupası elemeleri, Türkiye Kupası ve Süper Lig var. Burada da başarılı bir şekilde ilerlemek istiyoruz. Bu bölümde 3 maç içinde 2 milli maç, bir de Kocaelispor'da deplasmanda oynayacağız arkadaşlar. Ligin durumuna baktığımızda Samsunspor'la kapışıyoruz. Fenerbahçe'de eksik maçını tamamlasa 64 oluyor. Bizim de 2 maç eksiğimiz olduğu halde lider durumdayız. 70 averajla lider durumdayız. Orada bir problemimiz yok. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Türkiye İzlanda maçında görüşürüz. Hatta zaten direkt gidiyoruz galiba. Aynen. Böyle direkt taktiğe gidelim. Şimdi kimleri almıştık? İrfan Can var. Alalım. Zeki Çelik'in sakatlığı varmış. 6 hafta bu herhalde milli takımda sakatlandı. Orada bir sıkıntı olmuş. Kalede Mert Günok. Şöyle hücum taktiğiyle çıkarız arkadaşlar. Buradaki 3. taktiği güncellemek gerekebilir. Onu yapmamıştık. Belki hatta bundan sonra Almanya maçı var. Belki Almanya maçında o taktiği değerlendirebilirim. Şimdi onun dışında Ozan, Merih. Yani sol stoper yok mu bizde? Yani stoper olarak Serdar var herhalde. Dördüncü bir stoperimiz yok gibi. Aynen dördüncü stoper. Abdülkerim Bardakçı cezalı. Tamam, bu şekilde Rıdvan, Mert, Ferdi'yi alabilir mi? Ferdi niye oynamıyor ya? Ferdi nerede şu anda? Paris Saint Germain'deymiş. Ferdi'yi pek oynatmamışlar. İlk 11'de çok oynamayan, kondisyonu düşük çok kimse yok. Bu şekilde devam edebilir miyiz? Hakan Çalhanoğlu. O da enteresan bir şekilde düşük. Barış Alper, Ali Akman, Semih. Şöyle yapabilirim. Enes'le başlayalım. Barış yine sağda dursun.
Hatta İrfan da orada oynayabilir. İrfan'ı alayım ya. İrfan'ı alayım. Bakayım ne yapacak. Onu bir görelim. Hızı gerçi hızı çok. Driblingi de yok. Yok ya, almayacağım. Vazgeçtim. Barış Alper kalsın. Hücum ağırlık taktikle çıkıyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar. İzlanda karşısında evimizde oynuyoruz. Kazanmamız gereken bir maç. Elemelerde avantaj sağlamak için Barış Alper içeriye çıkarıyor. Runarson'da kaldı top. Bakalım atak nasıl şekillenecek. Runarsson uzun oynadı. Top bize kalır mı? Kaldı gibi. Rıdvan verdi Semih'e. Geriye döndü Orkun. Orkun ilerliyor. Verdi pasını Salih. Sağda boşluk var Barış. O da Mert'i gördü. Güzel bir orta gelir mi? Henüz gelmedi. Şimdi bir içeriye çıkardık. Olmadı. Orkun'la hatamız devam ediyor. Semih verdi pasını Barış. Yusuf dışarı gitti top. Yusuf'un kafasına çarpan top dışarı gidiyor. Haraldsson şutu direkten dışarıya gitti. Out. Ucuz atlattığımız bir pozisyon oldu. Hızlı başladı maç. Yani ilk 10 dakikada 2 atak, 3 atakla başladı. Haraldsson dışarı attı. Biraz daha iyi oynamamız lazım. Hani toplu oynama bizde ama biraz daha şöyle takımın kendine gelmesi lazım. Daha çok çabalayın diyorum. İlk 25 dakikayı geride bırakıyoruz. Korner kullanıyoruz. Orkun ortası. Arka direkte Ozan. Ozan Kabak. 1-0'a getiriyor skoru Ozan. Güzel oldu. Ya bir gole ihtiyacımız vardı gerçekten. Çünkü 1-2 pozisyon yakaladılar. Gol yemeden en azından bir gol atmış olalım. Bayağı bir sarı kartlı oyuncu var devre arasında. Muhtemelen iki değişiklik gelecek. Kırmızı olmazsa. Enes de yorgun aslında. Onu da biraz kondisyonu düşükken oynattık. İlk yarıda son anlar. Herhalde ilk yarının son pozisyonu olacak bu da. Bizde kalsın o top. Orkun indiremedi. Ozan indirdi. Barış. Barış ilerliyor. Uzun oynadı Barış. Orada bizden kimse yok. Runarsson. Hadi bir pas hatası. Top bizde kalmıyor. Gunnarsson, Omarsson, Albert. Diego ceza sahası içinde. Korner mi? Korner. Korner. Albert korneri kullanacak. Ortası Ozan'la uzaklaştırıyoruz. Ama top hala onlarda. Albert. Ozan yine vuruyor topa. Bir korner daha. Yani devre arasında değiştireceğim oyuncuları şimdi değiştirip en azından bir pozisyondan yırtma çabası içindeyim. Şöyle yapalım. İki oyuncu değiştirdik. Ozan da çok iyi gidiyor da sarı kartı biraz sıkıntılı. İlk yarıyı 1-0 kapatıyoruz. Şöyle rehavete kapılmış oyuncu görmek istemiyorum dedik. Devam edelim direkt. Oyuncu değişikliklerini yapmıştık zaten. Gunnarsson ve ikinci yarının başında hemen bir pozisyon oluyor. Magnusson solda, Sigurgeirsson enteresan bir isim. Sigurdsson, ya okumayacağım artık. Bu nedir ya?
İzlanda hata. Ingason, Gunnarsson, Omarsson. Son demekten sıkıldım. Alalım artık şu topu. Diego'yu tuttu topu içeride. Albert. Albert attı golü. Başarabilirsiniz diyorum. İkinci yarının başında maalesef golü yedik. Bir birlik eşitlik var maçta. İyi oynayan taraf biziz ama çok da ekstra üstün değiliz. Birazcık üstünüz. Dakika 60'a doğru geliyor. Bir birlik eşitlik var. Tekrar başarabilirsiniz diyorum. Biraz daha uzun oynayalım. Şöyle rakibe baskıyı biraz arttıralım. Önde oynayalım. Bir korner mi? Korner kullanıyoruz. Orkun. Merih vuramadı. Semih tekrar Orkun'da top. Orkun pasını aktardı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı attı. Şöyle yapacağım. Enes'i Bertu'yla mı? Bertu'yla değiştireyim. Yusuf Yazıcı topu ağlara gönderdi. 2-1 öne geçiriyor bizi Yusuf. Semih'le Ali Akman'ı değiştiririm birazdan. Semih, Rıdvan. Uzun oynuyorlar. O top. Al artık şunu Merih. Ozan Kabak. Verdi pasını Serdar. Serdar ilerliyor. Sağda Ferdi. Ferdi'den güzel bir orta gelebilir. İçeriye çıkardı. Bertu. Topu ağlara gönderiyor. Bir offside şüphesi var. Bertu güzel bir dokunuş yaptı. Bakalım offside mı değil mi? Gol olursa güzel olur ya. Ve gol geçerli. 3-1. 3-1. Ali Akman'ı hemen alalım. Kerem de olabilirdi. 3-1'lik üstünlüğümüz var. Bir de bir değişiklik daha olmuyor. Doğru, pardon. Tam devre arasında değiştirmediğim için olmadı. Ingason, Diegui. Diegui müdahalemiz var ama faul olmadı. Top bizde Merih. Mert Günok. Ozan Kabak'la oynuyor. Merih Demiral. Orkun. Orkun'la çıkıyoruz. Verdi pasını Ali. Ali Akman. Bir pas denemesi ama başarısız oldu. Diegu'yu uzaklaştırdı. Ferdi. Serdar. Güzel pas. Barış Alper. Ve top ağlarda Bertu. Barış Alper'in zorlamasıyla Bertu'nun önünde kaldı top. O da dokunuşunu yaptı. 4-1'e getirdi skoru. Güzel bir maç oluyor bizim için. Son dakikalar maçta en azından elemelere 3 puanla başlamamız iyi olacak gibi. Arada bir gol yedik. Bir offside şüphesi de var. Bakalım karar ne çıkacak? İnceleme yapılıyor. Gol geçerli. 4-2 oldu skor. 4 dakika uzatma vardı ve maç bitti. 4-2 galip geliyoruz. Elemelerde 3 puanla başlıyoruz. Önemliydi. Özellikle Almanya maçı öncesi. Bakalım Almanya maçında bizi neler bekliyor.
Evet arkadaşlar, Almanya ile maçımız var. Deplasmanda oynayacağız. Şöyle takım seçimine geldim. Yeni taktiğimizle oynuyoruz. Diğer videolardan, Galatasaray taktiğinden de bildiğiniz gibi Galatasaray'da da yapmış olmam lazım o taktiği ama bakarız yine arkadaşlar. Abdülkerim Bardakçı iyileşmiş görünüyor. Yani cezası geçmiş görünüyor. Sol stoper olarak o Merih ortada kalsın. Kesici olarak Orkun yerine Hakan gelecek. Mert Rıdvan. Mert yerine de Ferdi'yi alabilirim. Onun dışında ileride Semih Enes olabilir. Bertu sağ ayaklı, Ali de sağ ayaklı. Hepsi sağ. Onun dışında İrfan'la Yusuf'a bir bakayım. Hadi İrfan mı oynasa acaba ya? Ya da Yusuf kalsın. Önceki maçta iş yapmıştı, olmadı. İrfan'ı alırız zaten. Semih'le Enes. Forvetlerde Ali Akman, Bertu yine onların arkalarında. Yani bu şekilde de çıkabiliriz gibi duruyor. Hatta bir dakika. 12-13, 12-14 hızlarına bakıyorum arkadaşlar. Ali Akman, Bertu. Ali şimdi hızlı. Ali'yi alayım ben. Ali bir dursun. İhtiyaç olabilir. Temkinli taktikle başlıyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Almanya karşısında deplasmanda oynuyoruz. Yani Almanya takım oyuncularının isimleri değişik geliyor. Ya bununla alakalı yani yüklemiştim diye hatırlıyorum. Yani bu isim hatalarını düzeltmiştik diye hatırlıyorum ama Almanya'da işe yaramamış olabilir. Belki her sezon gerekiyor mu bilemiyorum ama burada bir sıkıntı oluyor. Japonya'da da galiba benzer bir şey var. Bu öyle kalmış. Orada onu belirtebilirim. Takım isimlerini düzeltmiştik galiba da oyuncu isimleri belki düzelmemiş olabilir. Orada maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu uzaktan şutu. Müthiş gol. Müthiş gol Hakan. Hakan'dan beklediğimiz şutlar, beklediğimiz goller çok da iyi bir vakitte geldi. Yani 30. dakikayı geçmişiz. Şöyle konsantre olalım. 1-0 üstünlüğümüz var. Herman, Scholl. Tabii bu isimler aslında gerçekte farklı. Orada işte o gerçek isimlerini söyleyemiyoruz tabii. Alerbek, Herman, Volker, bu Türk bile olabilir belki. John uzaktan şutu. Üstten dışarıya gitti top. İyi başladık. İlk yarıda son anlardayız ve devre arasına giriyoruz. 1-0 üstün durumdayız. Tabii ki rehavete kapılmış oyuncu görmek istemiyorum dedim. Çok kötü oynayan biri var mıdır? Ali Akman çok iyi gözükmüyor. Şunların bir yerini değiştireyim. Belki biraz daha etkisi olur. Yusuf Yazıcı'yla İrfan Can Kahveci'yi değiştireyim. Yorgunmuş biraz Yusuf.
Yani Ozan, Abdülkerim. Abdülkerim okey de Ozan biraz yorgun gibi. Semih de biraz yorgun gibi. Yani Bertuğ'yu belki alabilirim Semih'in yerine de. Ama birazcık daha oynasın Semih. Ozan'ı bir değiştireyim. Mert Müldür'ü alayım Ozan yerine. Bakalım bu şekilde ikinci yarıya başlayalım arkadaşlar. İkinci yarıya başlıyoruz. Yani toplu oynamamız çok düşük tabii. Hani kontralara yönelik bir taktik zaten. Toplu oynamayı lehimize çevirmek hedefimiz değil. Bu taktikte Ali Akman araya girdi. Hızlı bir şekilde çıkmaya çalışacağız. İrfan Can geriye döndü Abdülkerim. O da geriye döndü Merih. Merih'in pas kabiliyeti çok yok. Yanına oynasın aynen. Mert Günok. Dik abi, sıkıntı yok. Semih'e doğru maalesef bize kalmıyor top. Şol, Schnitzer, John, Şol önüne aldı. Şutu ve top ağlarda maalesef. Onlar oyuncu değiştirmiş mi? Değiştirmemiş. Başarabilirsiniz diyorum. Dakika 55. John arka direğe doğru ortası. Üstten dışarıya gitti top. Semih'le Bertuğ'yu değiştireceğim. Semih araya girmeye çalıştı. Tam olarak başarılı olabilmiş değil. Şol, Alerbek ceza sahasına girdi. Uzaklaştırıyoruz. Tehlikeli bir pozisyondu. Taca attık topu. Ferdi. Taç atışını kullandı Bertuğ. Mert. Çok güzel bir pas denemesi ama kalecilerinde kaldı top. Biraz fazla hızlı gitti top. Schmitz. Has. Yaroş. Vaz. Bir tarafta Has, bir tarafta Vaz. John. Herman. Şol. Geriye döndü. Volker. Almamız lazım. Müdahale ediyoruz ama işte o topların da bize kalması lazım. Volker. Schnitzer. Şol. Ya orada müdahaleni yap artık ya. Bir offside şüphesi var. Bakalım karar ne çıkacak? İnceleme yapılıyor. Gol geçerli. Yani orada müdahaleni yap ya. Serdar'ı alalım. Schmitz. Ortası arka direğe doğru. Üstten dışarıya gidiyor top. Ali Akman'ı sonradan almamıştık. Ali Akman'la da Enes'i mi değiştirelim? Barış Alper'i de alabiliriz. Barış Alper'i alalım. John. Ortası arka direğe doğru uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Stok. Şol ve top ağlarda 3-1 yapıyorlar maalesef. Maalesef 3-1 oldu. Yani taktiği değiştirelim. Bu taktikle geri dönüş çok mümkün değil. Tüm değişiklikleri de yapmış olduk da sıkıntı değil. Hücum taktiğine geçiyoruz. Ferdi gel. Barış gel.
Kanat oyuncusu olabilirsin sen. Şöyle sık sık orta yap. Aynen. Uzaktan orta yap. Geniş oyna. Ferdi'ye öyle bir görev vermiş olduk. Onun dışında Barış Alper sol açıkta. Şu şöyle kalsın. Yine uzun oynuyoruz. Şimdi üçlü forvet yapmaya kalkarsak da Ferdi o tarafta çok olmaz. Yani Barış Alper'i öne atıp şöyle bir şey yapabiliriz. Yaratıcı forvet diye, hatta çalışkan forvet diyelim. Hücum diyelim. Seni de hücum diyelim. Bekleri biraz şöyle öne atalım. Şöyle bol bol dribbling değil de şut çekebilirsin. Dribbling de yap, sıkıntı yok. Böyle İrfan Can'da da muhtemelen. Aynen. Şimdi o öyle. Onun dışında bekler vesaire ileriye gidiyor zaten. Hücum genişliğini daha genişliyorum. Yani başka da pek yapacak bir şey yok. Değişiklikleri de yapmıştık. Böyle yani 4-2-2-2 gibi, hatta 4-2-2-2, yok pardon 2-2-2-2 gibi de değerlendirilebilir. Bakalım çevirebilecek miyiz? Zor. Ama belki olabilir yani. Vakit var. Başarabilirsiniz diyorum. Bertu, solda Rıdvan, gelişine ortası İrfan Can vuramadı. Hadi indirelim topu Bertu. Verdi pasını Serdar. Ferdi direkten dışarıya gitti top. Önemli bir pozisyon. Maalesef kaçtı. Son 15-20 dakika maçta. Biraz daha pozisyona girmemiz lazım ama çok olmuyor. Yine başarabilirsiniz diyorum. Mert Günok uzun oynadı. İndiremedik topu tam olarak. Olaf, Şol geriye döndü. Yaroş. Pas hatası ve top bizde. Ferdi. İçeride oyuncularımız var. İçeriye çıkardı. Barış Alper. Ya en azından korner olsun şu ya. Nasıl alıp atabiliyorsun bunu? Son dakikalar maçta 3-1 mağlup durumdayız. Maalesef. John arka direğe ortası. Vaz ve top ağlarda. Bir offside şüphesi var herhalde de muhtemelen gol olacak.
İnceleme yapılıyor. Gol iptal edildi. Tekrar 3-1 oldu skor. Yani arada bir gol atmış olsaydık hadi bir tane daha atalım diye morallenebilirdik ama olmadı maalesef. 3-1 mağlup ayrılıyoruz Almanya deplasmanından. Evet arkadaşlar, Kocaeli Spor'la oynayacağız deplasmanda. Şöyle hemen taktiğe gidiyorum. Artık Galatasaray kariyerine geçiyoruz. Galatasaray takımına geçiyoruz. Şöyle Tayyip'i aldık. Sacha Boey gelsin. Fernando gelsin. Abdülkerim gelsin. Onun dışında Türk kim var? Ali Akman. 3 Türk var şu anda bu şekilde. Yusuf'u da alabilirim. Kimin yerine ama? Şimdi bir stoper tamam kalacak. Eyüp var. Eyüp oynasın ya. Eyüp iyidir. Miramon, Serdar. Tamam. Fernando'yu da alabiliriz. Yani çok da değişiklik yapmayalım da. Çok da değişiklik yapmayalım. Beto ileride. Rafa Mir yedeklerde. Yusuf Yazıcı'yı kimin yerine alabilirim onu düşünüyorum. Barış Alper'in yerine alayım ya. Ya da Josue'nin yedeği kimdi? Pjanic, Orkun. Josue'nin yedeği direkt Yusuf zaten. Orkun veya Pjanic'ten biri fazla. Pjanic'i çıkaralım bu maç için. Yani bu şekilde çıkabiliriz ya herhalde. Sıkıntı olmaz. Hadi bakalım. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Kocaeli karşısında deplasmanda oynuyoruz. Galibiyet istediğimiz maçlardan biri yine her zamanki gibi. Josue'nin ortası isabetli olmadı. Tete'de top şimdi. Tete, Eyüp Aydın, Ozan Kabak, Ozan. Pasını vermeye çalıştı. Beto. Beto tutamadı topu. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar ama top hala bizde. Tete. Pasını aktaramadı istediği gibi. Bir kontra şansı yakalıyorlar. Beritze. For. Aldık topu. İkili sıkıştırmayla. Miramon, Ozan Kabak. Ozan. Ya belli yani belli. Ya önüne atacaksın ya devam edeceksin ya. Yani saçma sapan pas hatasından gol yedik. Tanke golü atan oyuncu maalesef 1-0 geriye düşüyoruz. Beto, Ali Akman. Tekrar Beto. Geriye döndü Ozan. Ozan, Miramon. Tete. Geriye döndü Sacha Boey. Miramon. Verdi pasını. Geçmedi top. Ama hata tazeleyeceğiz. Abdülkerim. Eyüp Aydın. Verdi pasını Miramon. Sağda Sacha Boey. Verdi pasını Tete ceza sahasında. Gelişin ortası Beto topu ağlara gönderiyor. Offside şüphesi var. Bakalım karar ne çıkacak?
İnceleme yapılıyor. Gol geçerli. 1-1'i yakalıyoruz arkadaşlar. Beto'nun golüyle. Harun. Uzun oynuyor Harun. Top bizde. Tete. Verdi pasını Sacha Boey. Sağ kanattan geliyoruz. Ortası geçmedi. Ozan Kabak. Top hala bizde. Sacha Boey. Eyüp Aydın. Verdi pasını Josue. O da verdi. Alberto Moreno. Geriye çıkardı. Ali Akman. Miramon'un önüne bıraktı. Miramon. Biraz daha iyi vurabilirdin ya. Biraz daha iyi vurabilirdin. Skor 1-1. 15 dakikayı geride bırakıyoruz maçta. Ozan Kabak, Eyüp Aydın. Solda boşluk var Moreno. Ali Akman. Moreno kaçtı. Sacha Boey. Sacha Boey yine Eyüp Aydın. Ali Akman tek de Beto ve top ağlarda. Yine bir offside şüphesi var. Bakalım karar ne çıkacak? İnceleme yapılıyor. Gol iptal edildi bu kez maalesef. Bir birlik eşitlik devam ediyor. 3 şut, 4 şut, 3 isabetle oynuyoruz şu ana kadar. Toplu oynama zaten bariz bir şekilde bizde %75. Ama şutu da arttırmamız lazımdı yani. Başarabilirsiniz diyorum. Göbekteki iki kişi sarı kartlı. O biraz sıkıntı. İkinci yarıda birini değiştiririz. Ozan, Miramon. Verdi pasını Tete. Tete içeriye doğru kat etmeye çalıştı ama kaptırdı. Burak, Serhat geriye döndü kaleci Harun uzun oynadı. İndirelim şu topu. Abdülkerim indirdik ama top bizde kalmadı. For. Adergonay ceza sahasına girdi. Kimse elleşmiyor adama ya. Kimse elleşmiyor ya. Korner. Cihat korneri kullanacak. Cihat ortası uzaklaştırmaya çalışmıyoruz gibi oldu. Urbik çok iyi bir kurtarış yapıyor. Tekrar korner. Evet, oyuncu mu değiştireydim? Ne yapaydım? For korneri kullandı. Abdülkerim. Serhat. Josue kaptı topu. Josue bir de korner kullanıyor. Ozan Kabak. Dışarı gitti top. Bol pozisyonlu bir maç oluyor şu ana kadar. Ama yeteri kadar gol atmadık. Miramon ceza sahası içinde müdahale var. Hakem bir şey demedi. Tete ortası. Ali Akman. Kaleci açılmıştı. Ali ya şunu kale tutturmak ne kadar zor ya. Ya bir azıcık yerden ya. Allah Kerem Aktürkoğlu gibi üstten üstten vuruyorsunuz. Üstten üstten vuruyorsunuz. Yerden kaleyi tutturun tamam. Sinirlendim. İkisini birden değiştiriyorum ya. Serdar neredesin? Gel. Ya bu nedir?
İki değişiklik yaparak ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Valla Kocaeli karşısında çile çekiyoruz ya. Hadergonay taç atışı kullanıyor. Yani penaltı mı şimdi o? Tanke'ye yapılan müdahale penaltı mı değil mi incelemesi oluyor. Penaltı yok kararı çıktı. Serbest vuruş kullanacaklar. Moreno sarı kart gördü. Cihat serbest vuruş kullanıyor. Cihat arka direkte Tanke, Urbik çok iyi tuttu topu. Şöyle Barış Alper'i alayım. Urbik oyunu başlatıyor. Ozan Kabak. Sacha Boey. Sağ kanattan geliyoruz. Tete, Serdar Saatçı. Pas hatası. Pas hatası. For, Cihat. Serhat. Top bizde. Sacha Boey. Verdi pasını Serdar. Josue. Tete. Tekrar Serdar. Şimdi Josue. Sol sağda tekrar Tete'yi gördü. O da Serdar'ı gördü yine. Ceza sahası içindeyiz. Tete, Josue ve top ağlarda. Yani mükemmel bir üçlü organizasyon oldu. Josue, Serdar, Tete. Tekrar Josue, tekrar Tete, tekrar Serdar. Müthiş bir organizasyon oldu. 2-1. Öndeyiz arkadaşlar çok şükür. Şöyle Moreno'yu da değiştirebiliyor muyuz? Melvin Bard'ı alalım. Josue, Tete, Tete. Kaleyi gördü. Tete ve top ağlarda. 3-1, 3-1. Dakika 60. Skoru 3-1'e getiriyoruz. Sonunda yani bu daha önce lazımdı da olsun. Olsun. 12 şut 6 isabetle oynuyoruz. Luke, Beritze, Tete. Tete de yani pas hatası yapıyor tabi bazen. Barış Alper. O yani pas atmaya çalıştı ama isabetli olmadı. Harun uzun oynuyor. Melvin Bard'da kaldı top. Sol kanattan geliyoruz. Orkun. Serdar. Serdar ilerliyor. Serdar ceza sahasında. Serdar direkten döndü. Şimdi Barış Alper. Geriye çıkardı. Orkun'un önünde kaldı. Orkun dışarı. Korner. Orkun'un şutu kornere çıkıyor. Josue korneri kullanacak. Ortası içeriye. Melvin Bard yükselemedi orada. Uzaklaştırıyorlar. Orkun'la atak tazeliyoruz. Orkun içeriye çıkarıyor. Tete'ye gelmedi top. Ozan Kabak. Bir değişiklik daha yapabiliriz gibi. Korner kullandık. Ozan, Josue, Orkun ceza sahasında. Josue top ağlarda. Bir offside kontrolü olacak herhalde. Ben de arada Devra'yı sağ beke koyayım. Gol geçerli arkadaşlar. 4-1 oldu skor. Oyuncu değişikliğini de yaptık. Ozan'la da aslında yerlerini değiştirebilirim ama şimdilik dursun. Dakika 80'e doğru giriyoruz. 4-1'lik üstünlüğümüz var. İkinci yarı özellikle çok iyi bir maç çıkarttık.
Golleri bulduk. Tanke, Alptekin iyi çekti topu. Ceza sahasında şutu Urbik çıkarıyor. Urbik de gerçekten yine iyi bir maç çıkardı yani. Urbik gerçekten önemli oyuncularımızdan. Alptekin korneri kullanacak. Ortası içeriye. De Vrij uzaklaştırmaya çalıştı. Top yine onlarda kaldı. Beritse korner. Pardon. Offside. Klasik bir offside oluyor. 4 dakika uzatma. Orkun. Ortası. Ozan vuramadı orada. Serdar. Orkun yine. De Vrij. Orkun. Verdi pasını Serdar Saatçı. Ozan Kabak, Abdülkerim. Josue kaçtı. Josue vurdu ve topu ağlarda. Hat-trick yapıyor Josue. 5-1. 5-1 oldu skor. Josue'nin maçı oldu adeta. Tabii onu daha büyük maçlarda da görmek isterdik. Yani bilmiyorum, Barcelona maçında oynatmış mıydım hatırlamıyorum da. Daha büyük maçlarda görmek isterdik tabii ki. Beritse topu ağlara gönderiyor. Bir rehavet sonucu topu ağlarımızda görüyoruz. 5-2 skor ve maç sona eriyor. 3 puanımızı alıyoruz. Ligde artık iyice arayı açmaya başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Menemen FK ile Türkiye Kupası maçı çeyrek final maçıymış. Menemen de bayağı yükselmiş çeyrek finale kadar. Gerçi Menemen ligde de var mıydı? Yok. Alt liglerde herhalde. Göremedim. Fena bir bölüm olmadı. Milli takım açısından 3 puan aldık. Almanya'ya yenildik. Orada deplasmanda bile maalesef pek bir şey yapamadık. Ligde de Kocaeli maçında gayet güzel bir maç oynadık. Önümüzdeki bölümde derbi maçı olacak ve Menemen'le Türkiye Kupası, Bodrum'la da yine lig maçı yapacağız. Yani 3'te 3'lük bir bölüm bekliyorum. Bakalım önümüzdeki bölüm nasıl olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.